Atatürk Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Çocuk Gelişimi bir dersi Dikkat Final sınavında çıkabilir. Ee, sınava girmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Koşulsuz tepkiye örnek koşarken gülmedir. Piaget'e göre çocukların doğru ve yanlışa dair ahlaki değerlendirmelerde bulunurken davranışın sonucundan çok davranışı yapan kişinin niyetine dikkat etmeye başladıkları ahlaki gelişim dönemi gerçek işbirliği dönemidir. Ekolojik sistem kuramının organizma basamağı çocuğun gelişimi üzerinde mikrosistemler arasındaki iletişimin çok önemli olduğunu vurgular. Aşağıdakilerden hangisi büyüme gelişme bozukluklarında öğretmenlerin sorumlulukları arasında yer almaz? Ölçütler olmadan çocuğun performansı arttırılmalıdır. Zor mizaçlı çocuklarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Genelde neşelidirler. Mehmet öğretmen oyunla ders işlediği için matematik derslerinde de eğlenen Arda, Mehmet öğretmenin olduğu diğer derslerde de eğlenerek derse katılmaktadır. Arda'nın diğer derslerde de eğlenmeye başlaması genelleme kavramla açıklanabilir. Babasına çok düşkün olan Melike büyüyünce babasıyla evleneceğini söylemekte. Evde annesi gibi davranmakta, ev işleri görmekte ve makyaj yapmaktadır. Freud'a göre Melike Elektra kompleksi yaşamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi büyümenin değerlendirilmesi, izlem, izlemlenmesi esnasında yapılacak olanlar arasında yer almaz? Riskli çocuklar daha seyrek aralıklarla izlenmelidir. Aşağıdakilerden hangisi çocuklarda dil gelişimi aşamaları arasında yer almaz? on iki on sekiz ay arasında çocuklar basit hikaye, şarkı, tekerleme, e, tekerlemeleri dinler. Erikson'un psikososyal gelişim kuramında üretkenliğe karşı durgunluk evresi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu dönemde bireyin şimdiye kadar bütün yatırımlarının sonucunu almasına gerek yoktur.
Devam ediyoruz. E, Turner sendromu büyüme geriliğine neden olan kromozomal bozukluklar arasında yer alır. Çocuklarda vücut tartısı kullanımına yönelik olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tartıyı her gün aynı kişi ölçmelidir. Çocuklar ile ilgili araştırmalara ilişkin hareketin öncüsü olarak tanınan Amerikalı psikolog Hall'dir. Edimsel koşullanmayı ortaya çıkaran kuramcı Skinner. Lütfi'nin aşırı sigara içmesine, içmesinde çocukluk yıllarındaki yaşantılarının etkili olduğu düşünülürse Lütfi oral dönemde saplantı yaşamıştır. Bireyin zihinsel, sosyal ve bedensel olarak öğrenmeye hazır olmasına hazır bulunuşluk adı verilir. Yaşamın kazanılan ilk olumlu duygusu güven duygusudur. sıfır on sekiz aylık dönemini kapsar. Bu dönemde anne bebek ilişkisi güven duygusunun gelişmesinde çok önemlidir. Freud'un oral döneminin karşılığıdır. Erikson'un psikososyal gelişim kuramı ile ilgili olarak yukarıdaki sözü edilen evre güvene karşı güvensizliktir. Spor çocukların hem fiziksel hem de ruhsal yönden sağlıklı gelişmesini sağlar, yaşam kalitelerini artırır ancak engelli çocuklar spor aktivitelerine yeterince katılamamaktadır. Bu konuda ulaşım, tesis, malzeme, şehir planlamacılığı konusunda özellikle belediyelere görev düşmektedir. Paragrafta ekolojik sistem kuramının makro sistem basamağına odaklanılmıştır. Ayşe ödevini yapmamıştır. Okula gitmek istememektedir. Çünkü okula giderse öğretmeni ona kızacaktır. Annesi onu ikna etmek için komşuya gittik, onun için yapamadık demesini söyleyerek Ayşe'yi ikna etmiştir. Bu şekilde söylediğinde öğretmeni ikna olmuş ve Ayşe ceza almaktan kurtulmuştur. Bu olaydan sonra ödevini yapmadığında Ayşe sürekli yalan söylemeye başlamıştır. E, paragrafa göre yalan söyleme davranışı alışma bir öğrenmedir. Kohlberg'in ahlaki gelişim aşamalarına göre çocuk için önceliğin kendi ihtiyaçlarının giderilmesi gerektiği, otoritenin bazı zayıf yönlerinin olduğu ve tek bir doğrunun olmadığını olmadığı aşama cezadan kaçınma ve itaat yönelimidir. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınıza başarılar.